Olmamızı sağlayan sevgili kursiyerlerimiz, sevgili Gişkatlılar, kıymetli konuklarımız ve basının çok değerli üyeleri. Öncelikle bize destek verdiğiniz ve bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür eder, hoş geldiniz derim. Bugün biraz kadından bahsetsek, kadının en ağır işçi olduğunu türlü örnekleri çıkacak ortaya. Hiç de abartı olmaz ağır bir işçi demekle kadına. Dünyada nüfusun yarısını kadın, yarısını erkek oluşturmakta. Yalnız kadın toplumsal ve ekonomik yaşama erkekler kadar çok çabuk girememekte maalesef ki. Amacımız burada tabii ki pozitif ayrımcılıktan bahsetmek. Bunun için buradayız. Kadınlara el vermek için buradayız. Bunun için erkekler ne olur alınmasınlar. Öncelikle özür diliyoruz ondan ama feministçe bir düşüncemiz de yoktur bizim dernek olarak. Dünyanın yarısını kadın oluşturuyor dedik. Dünyada üretilen hizmetin yarısını da kadın üretiyor ve hizmetini sağlıyor. Yalnız dünyadaki gelirin sadece o %10'undan faydalanabiliyor. Bu çok ağır bir şey bence, değil mi? Ve bu kadınların toplumsal ve ekonomik yaşamdan faydalanma yüzdeleri çok çok düşük. Yani kadın ekonomiye maalesef ki entegre değil. Dünyanın gelişimi kadının ekonomiye, kalkınmaya entegre olmasıyla ülkelerin gelişeceği de büyük oranlarla saptanmış durumda. Dolayısıyla kadını ekonominin içine katmamız gerekmekte. Bunun için kadın statüsünün, nüfusunun verimliliğinin arttırılması, daha başarılı işler yapabilmeleri için bunlar fırsat ve kaynak yaratmakla olur. İşte örgütlenmenin ve sivil toplum olmanın önemi burada ortaya çıkmakta. Başka kadını güçlendirmek, ona destek vermek. İşte biz de buradan yola çıkarak misyonumuz gereği olanaklarımızla, kendi olanaklarımızla kadınları iş sahibi yapmak için KOSGEB'in de desteğini alaraktan üçüncüsünü düzenlediğimiz girişimcilik eğitiminin finalini yapıyoruz bugün.
Böylece birçok kadını parasız aile işçisi olmaktan para kazanan bir bireye dönüştürmekte, bir başka deyişle de kendi işini kuran yeni bir girişimci yaratmakta veya yeni istihdam ve yeni iş sahaları açmak isteyen kadınların önünü açmaktayız. Girişimcilik eğitimi alan herkes bu olanaklardan faydalanacaktır. Bunun için önce emeği geçen tüm Gişkatlılara ve KOSGEB'e yarattığı için, KOSGEB'e bize bu olanakları yarattığı için çok çok teşekkür ediyoruz. Sevgili yeni girişimci adaylarımız, hayallerinizi lütfen yanınıza alınız. Bir gün onların gerçekleştiğini göreceksiniz. Yalnız çalışma hayatınızı lütfen yaşamınızın içine değil, arasında değil. Yaşamınızı işinize göre belirleyiniz lütfen. Ne kadar başarılı olduğunuzu, ileride nasıl bir marka yarattığınızı kendiniz göreceksiniz. Hepinize yol açıklığı diliyor, GİŞKAD ve KOSGEB'i alkışlıyor, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Valim üzüntülerini dile getirerekten toplantılarının bitmediğini, şehir dışından dönmediğini açıkladılar dün akşam. Bize Nihat Bey eşlik ettiler. Kendisine çok çok teşekkür ediyoruz. Ben kursiyerlere de GİŞKAD'ı alkışlamalarını rica ediyorum lütfen. Evet, ben programı çok uzatmak istemiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Gelen konuklarımıza tekrar çok teşekkür ediyorum. Basına çok teşekkür ediyorum.